Beyaz bayrak indirildi, koşu başladı. sekiz numaralı Süper Seda çok iyi çıkış yaptı. dört numaralı My Julia ise iki boy geride kaldı. sekiz numaralı Süper Seda önde. Dış kulvarda bir numaralı Bal gibi, iç kulvarda altı numaralı Piltan Süper Seda'yı yakalamaya çalışan isimlerde. Şimdi bir numaralı Bal gibi liderliği aldı. Farkı bir anda üç boy yaptı. altı numaralı Piltan ikinciliğe girdi. Dışında sekiz numaralı Süper Seda var. Süper Seda'nın dört boy kadar gerisinde yedi numaralı Saratoga dördüncülükte. Daha sonra dış kulvardan mücadeleye katılmaya çalışan bir diğer isim dokuz numaralı Yaparsın Aşkım. İç kulvarda da beş numaralı Parıldarım var. üç dört boy geride Dağ Ceylan'ını görüyorum. My Julia Dağ Ceylan'ın altı yedi boy gerisinde son sırada. Taylar düzlüğe çıkmak üzere, bir numaralı Bal gibi dört beş boy kadar altı numaralı Piltan'ın önünde. Piltan'ın iki boy gerisinde sekiz numaralı Süper Seda var. Dışta dokuz numaralı Yaparsın Aşkım dördüncülükte, şimdi bariyer dibine doğru geldi bu tay. bir numaralı Bal gibi farkı altı yedi boy olarak koruyor. Dışta sekiz numaralı Süper Seda. İç kulvarda altı numaralı Piltan, daha geride dört numaralı My Julia'nın atakları var. Son yüze doğru gidiliyor. bir numaralı Bal gibi önde, farklar azalıyor. sekiz numaralı Süper Seda ve özellikle dıştan dört numaralı My Julia etkili geliyorlar. bir numaralı Bal gibi dört numaralı My Julia yakalıyor. Kısa sürede öne geçiyor ve dört numaralı My Julia kazanıyor. sekiz numaralı Süper Seda ikinci, bir numaralı Bal gibi üçüncü, dokuz numaralı Yaparsın Aşkım dördüncü, altı numaralı Piltan beşinci oldu. Elazığ'da ilk koşuyu dört numaralı My Julia Burak Bektaş'la kazandı.